Merhaba arkadaşlar. Bu benim Rainbow koleksiyonum. Şimdi bu kutuyu açacağım ve içindekileri beraber inceleyeceğiz. Burada bir tane bebek var. Bebeğin kıyafetleri, ayakkabısı ve burada da böyle bir manken var. <laughs> Ne güzel bir bebek. Bence bu bebeğin adı Stella olsun. Merhaba Stella.
Merhaba Ayşe. Koleksiyonumu açmana çok sevindim. Ve birazdan da katalog çekimlerim başlayacak. Bana yardım eder misin?
Tabii ki. Birlikte inceleyelim. Gardırobu çıkartalım bakalım. Sen buradan seç bakalım. Ayakkabıları vereyim.
Bir bakalım. Aa, aa. Of, Ayşe ben bir türlü seçemiyorum. Acaba sen yardımcı olur musun?
Tamam.
Benden iki tane fotoğraf istediler. İlk konseptimiz şık ve gündelik.
Bakalım. Şöyle bir tişört var. Kırmızı ve beyaz detaylı. Mor bir tişört. Beyaz bir tişört. Rengarenk şık bir ceket. Etek. Bir jean pantolon. Ve bir sweatshirt. Son olarak bu sarı etek ve bu pembe elbise kaldı. Günlük kıyafet dediğin için jean pantolon kesinlikle olmalı. Üzerine şık sayılabilecek bu ceketi alabiliriz.
Peki ceketin içine ne giymeliyim?
Seçmeye çalışıyorum. Bu kapşonlu sweatshirt olmaz tabii ki. Bunlar çok spor. Şuna gelince... Aa! <laughs> Bu ikisini ayırabiliyorum. Bu ceketin içine olur. Al bakalım sen bunları bir dene.
Tamamdır. Ah, teşekkürler. Evet. İşte giyindim. Sence bu ayakkabılar bu elbisenin altına oldu mu?
Harika görünüyorsun Stella. Ayakkabıları değiştirebiliriz. Bence <laughs> bunlar gündelik ve şık.
Giy bakalım.
<clears throat> İşte girdi. <laughs> Tamamdır. Ben şimdi bu kıyafetin fotoğraflarını çektirirken benim için gece şıklığıyla ilgili bir kıyafet seçebilir misin?
Hı hı. Gece şıklığı. Tamamdır.
<laughs> Kolay gelsin.
Hemen bakalım.
Oh, bu bitti. Evet Ayşe, seçtin mi elbise?
Ben düşündüm ki sen bu elbiseyi giymelisin.
Ama Ayşe, saçlarımla aynı renk değil mi?
Evet, bunu söyleyeceğini biliyordum. Saçlarını değiştireceğiz. Bak.
Tamam, o halde sana güveniyorum. Elbiseyi giyip geliyorum. İşte elbiseyi giydim. Ama Ayşe, bu elbisenin altına bu ayakkabıları giymeyeceğim değil mi?
Tabii ki giymeyeceksin. Bak. Çizmeler ne güne duruyor.
Ha, tamam. Beğendim. Peki ya saçlar?
Evet, sıra saçlarda. Gel bakalım şimdi.
<laughs>
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Kendi saçların, yani kısa orijinal saçlarından çok güzel oldu. Ama tabii pembe pembe.
Teşekkür ederim.
Şimdi bunu takalım. Şimdi tarayacağız güzelce. Saçlarının önündeki şu simli saç tellerine bak.
<laughs>
Çok güzel.
Tamam, o halde gidiyorum.
Dur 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 dur. Bir şey unuttuk. Toka takmalıyız.
Ah, doğru.
Gel bakalım. Şu bir. Şu iki. Bir de diğer tarafa. Evet. Bakayım. Şimdi oldu işte. Hadi bakalım, fotoğraf çekimine geç kalma.
Tamamdır.
Evet, o zaman ben de buraları toplayayım.
Ay, ay başım şişti. Ay bitti.
Ay, iyi hadi gözün aydın.
Ve sana çok teşekkür ederim Ayşe. Çok yardımcı oldun.
Rica ederim Stella. Ne zaman ihtiyacın olursa ben buradayım. Hoşçakalın.
Güle güle.
O zaman hadi. Ne duruyoruz?
Tamam. Ben de şöyle paraları alayım. O kadar çok şey alacağım ki kendimize.
Bir bavul dolusu alışveriş yapacağız. Bu anı bekledik hadi.
Hadi gidelim. Şurada alayım. Hadi gidiyorum.
Aldın değil mi hepsini?
Aldım aldım.
Hadi bakalım.
İşte geldik mağazaya.
Ay çok güzel. Şimdi bu valizi dolduracağım. İçini açayım.
Ayşe şuradaki ayakkabılara bak, renkleri çok tatlı şunlar.
Sen bir de arkana bak, arkadaki elbiselere bak, çantalara bak.
Ay bu ay çok güzel. Çok güzel o. Kotun üstüne harika gider.
Evet, harika olur.
Ben alacağım onu.
Ben alacağım.
Ama ikisini birden giymek gerekiyor. Ben alacağım.
Evet, ikisini birden giymek gerekiyor, o yüzden ben alacağım.
Ya sen şuradaki siyahları al.
Ay sen al.
Ya.
Sen şu burnu açıkları al. Veya şunları al, belki senin tarzına çok uygun.
Bence sen bunları al, bunları. Ama bunları sen alma, hatta bunları ben alacağım. Tamam ya al. Ben bunu alacağım.
Ha, o da simli bak, onu al sen.
Bunları da alacağım.
Ama zaten ikimiz aynı numarayı giyiyoruz. Niye uğraşıyoruz ki ya? Al gitsin.
Doğru. Bir de öyle bir şey var. Ay onlardan bir tane daha alsana ya. Onun renkleri çok güzel.
Şunu alayım dur. Ama sen kaç giyiyordun?
Ben 36.
Ha, ikimiz de aynı giyiyor. 36 bir tane. Sen 38 de al. Aman alalım hepsini ya.
Bende de 37 var.
Al ya, çok paramız var zaten, giyeriz.
Aynen ya, bir şey olmaz. Kalın çorapla giyeriz, yine giyeriz.
Yani, ha giyilir.
Heh. Şöyle başka ne var? <gasps> Ay o tişört çok güzelmiş.
Evet.
Aa sen şuna bak.
Asıl sen şu elbiseye bak.
Bunu alıyoruz. Tamam o zaman yeter mi?
Bence yeter. Hadi kasaya gidelim.
Aldık her şeyi. <laughs>
Hemen hesaplıyorum.
Şu okutturalım. Şunu da almıştım. Şu şapka.
Elbise. Evet. Ayakkabı. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Bu ayakkabıdan bir tane daha almışsınız. Evet. Bu ayakkabıdan da almışsınız. Evet.
Diğer kasaya geçmem gerekecek. Buradaki rakamlar yetmedi.
<laughs> Bence hiç diğer kasaya geçmenize gerek yok.
Geçmeyelim bence biz. Şöyle yapalım. Sadece bu kadarlık alalım biz. Şu kadarlık. Şu kadar.
Peki o zaman alayım.
Tamam, neyi çıkartıyorsun? Bunu.
Bunu çıkartın.
Ay.
Tamam.
Bunu çıkartın.
Bu elbiseyi çıkartıyoruz.
Ay çok güzeldi.
Bunu çıkartın.
Ay
Teki kalmasın, onu da çıkartın.
ama şey, ondan bir numara daha var. O da yetmiyor mu?
Çıkartın hanımefendi.
Çıkarttım peki. Bu?
Şapkayı çıkartın.
Ay, bu çanta.
Evet. Çantayı da çıkartın tabii ki.
Oo.
Bu elbiseyi alamıyor muyuz ya bunu?
Elbiseyi de çıkartın.
Niye ki?
Bu da mı olmuyor?
Olmuyor maalesef.
Ama bu da olsun artık.
Olmuyor. Çıkartın.
Peki ya bu?
Çıkartın. Diğerini de çıkartın. Yok yok.
Bunu zaten o...
Ayakkabının yerini diyor.
Çizmenin diğeri. Çizmenin diğerini de çıkartın.
Aha. <laughs>
Arada şapkayı da çıkarmıştınız. Onu da çıkartın cebinden. Bunu da çıkartın.
Aha. Geriye bu kaldı.
Şunu da çıkartın. Heh, o kalsın işte. Paranız ona etti. İyi günlerde kullanın.
Ha?
Bir tane çocuk çantası mı?
Biz o kadar parayı kaç ayda biriktirdik? Sen biliyor musun? Senin haberin var mı?
Ne demek paranız buna yetti? O kadar paraya sadece bunu mu alabiliyoruz?